Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomla birlikte S Q L diline giriş yapacağım. Ee, bunu neden yapıyorum? Ben hali hazırda şirketlerde veya şirketlerimde diyeyim, çalıştığım yerlerde veya dış hizmetlerde, e, S Q L ile raporlama yapıyorum. Yani Excel'den makro yöntemiyle S Q L'e bağlanıyorum, verileri çekiyorum ve istenilen format şeklini otomatik halde getiriyorum. Bu ne işe yarıyor? Hem zamandan ve hem de kontrolden, e, kazanıyorsunuz. Çünkü gerekli kontrol ve, e, düzenleme işini tamamen makro yapıyor. Siz sadece göz gezdirmek gibi bir kolaylığa sahip oluyorsunuz. Bu şekilde, e, raporlar stabil oluyor, e, hızlı oluyor ve daha doğru oluyor. E, bu sebeple de işte tercih ediliyor diyelim. Yani S Q L dili tercih ediliyor. S Q L nedir bu arada? S Q L şudur. Structure, e, Query Language, yani aslında yapı bazlı sorgulama dili. E, S Q L bir depolama. E, sizin verilerinizi stoklayan, depolayan bir, e, yer. Buradaki database'e de S Q L ile sorgu atabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki işte bana bu tablodaki şu şu verileri getir. Bu tablodan şu şu verileri güncelle. Bu tablodaki şu verileri sil gibi yöntemlerle işte normal şartlarda, e, kontrol edemeyeceğiniz büyüklükteki verileri kontrol etme hacmi sağlıyor size. En basitinden, e, bir Excel üzerinde yüz bin satırlık, beş yüz bin satırlık veriyle uğraştığınızda Excel kasmaya başlıyor ama S Q L üzerinde bu veriler milyonlarca bile olsa hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Çünkü RAM ve C P U ağırlıklı güçlendirilmiş bir yapıyla çalışıyorlar falan filan. Şimdi işin özüne gelelim. S Q L kurulumuna başlayalım. S Q L kurulumunda da şöyle yapacağız. M S S Q L kullanacağım ben. Bilgisayarımıza kuracağız. Yani kendi database'imizde tutacağız. Daha sonrasında, e, şeye de girebiliriz. NoSQL, yani D B'lere de girebiliriz ama şu anlık M S S Q L'de kalacağım. M S S Q L için de, e, giriyorum Google'a, M S S Q L indir diyorum. Zaten ilk olarak sistem, yani Microsoft'un olduğu için Microsoft'un siteleri çıkıyor. Şuradaki linke tıklıyorum. S Q L Server indirmeleri. Burada, e, üç ana üste çıkıyor. Bunlar şirketler için işte S, neydi? Uzak masa üstündeki S Q L için. Bu da Azure dediğimiz NoSQL sistemler için aslında. Hani bir database var. İşte Google gibi, Amazon gibi veya, e, Azure gibi. Buradaki duran S Q L yapıları için.
Şurada gördüğünüz gibi ücretsiz özelleştirilebilmiş iki bölüm var. Buradan istediğinizi indirebilirsiniz. Express de olur, bu da olur. Ee, ben yine Express indireceğim. Hani bu tüm özelliklere sahip geliştiriciler için diyor ama normal şartlarda bu kadar özelliğe ihtiyacımız yok. Yani Express'te bütün işlerimizi rahatlıkla görüyor. Express'e indir tuşuna bastığımda şurada bir indirme başlatıyor. Gördüğünüz gibi S Q L iki bin yirmi iki olarak sizin izlediğiniz yılda iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş olmuş olabilir. iki bin yirmi ikide daha öncesinde de çok bir şey değişmedi. iki bin yirmi ikiden sonra da çok bir şey değişmeyecek. Tek fark bug'lar ve hataların giderilmesi. Zaten az çok tamamlanmış bir program. Tuşa basıyorum. Ee, bir uyarı gelecek ekrana. Burada evet diyorum. Evetten sonra şöyle bir pencerem geliyor. Burada nasıl kurmak istediğinizi, e, soruyor size. E, basic yani temel yöntemle kurmanızı tercih ederim. Zaten gereken işlemleri o yapacak. Çok custom'lık bir durum yok. E, ilgili ekranda işte lisans terimleri var. Buradan tamamlıyorum. Burada kurulacağı yeri söylüyor. Siz isterseniz farklı bir yere kurdurabilirsiniz. Nasıl kurmak istediğinize göre değişir. Burada install diyorum ve ilgili yüklemeyi yapıyor gördüğünüz gibi. Burada bekliyorum. Sonrasında görüşelim. Evet arkadaşlar, kurulumun hemen sonrasında böyle bir ekran çıkıyor. Yani özel bir şey yapmanıza gerek kalmadan çıkan bir bölüm. Ee, burada gerekli kurulum alanlarını yine bize gösteriyor. Bunları da kuracağız diyor. Ayrıyeten şurada bir tane S S M S yazıyor. Install S S M S. Bu da şu işe yarıyor. Ee, Studio Management işte S Q L gibi S Q L Studio Management falan filan diye bir anlamı var. Şimdi göstereceğim zaten. Bu tuşa bastığınızda evet şurada çıkıyor. S Q L Server Management Studio. Yanlış söylemişim. Studio Management demişim. Ee, bu ne işe yarıyor? S Q L Server'ımızı kullanırken bize görselleştirme sağlıyor. Yani biz, e, hani görmediğimiz bir şeyi kodlamaya çalışarak değil de görme üzerinden de hmm, bir görselleştirme ağı üzerinden de bu işi yapabileceğiz. Buraya girdiğinizde şurada Download S S M S yazıyor. Buna tıkladığınızda ilgili link şurada olması lazım. Evet. Ben de benim kurduğum dönemde on dokuz nokta üç var. Ee, zaten gördüğünüz gibi hani yayınlanma tarihi on Haziran iki, şey on Ocak iki bin yirmi dört, yani versiyon güncellemesinin tarihi. Ee, çok muazzam bir şeyler değişmiyor. Daha öncesinde bunun on altısını kullanmıştım galiba. Şu an on dokuzunu kullanıyorum. Neredeyse hiçbir şey değişmiyor. Ufak ufak güncellemeler haricinde. Şimdi ben tuşa basıyorum. Buradaki dosyamız büyük. Gördüğünüz gibi altı yüz kırk yedi megabayt. Bu dosya indiğinde tekrardan görüşelim.
Evet, ekrandayım şu anda. üç saniye, iki saniye, bir saniye ve gördüğünüz gibi programın indirilmesi bitti. Şuradaki logoya basarak e, klasör yapısına geliyorum ve zaten burada ben daha önce indirdiğim için ikinci yazıyor. Buna tıkladım. S S M S'e yani. S Q L Connect, bununla ilgili bir Excel dosyam var. Bunu da göstereceğim. Excel'den S Q L'e bağlanarak gerekli komutları yazarak raporlama hakkı sunuyor size. Ee, burada click install diyorum. Hani zaten önemli bir şey yok. Çıkan ekranda bir uyarı çıkacak. Evet diyorum. Emin misiniz diyor. Evet, eminiz. Şimdi kurulumunu yapıyorum. Burada yapmam gereken özel bir durum oldukça size göstereceğim. Şimdilik gidiyorum. Evet, kurulum tamamlandıktan hemen sonra bu şekilde bir ekran çıkıyor. Close diyorum ve aslında işlemimiz bitiyor. Burada gerekli durumlar kalıyor mu? Evet, buraya geldim. Buradaki zaten her şeyi yaptığını söylüyor. İsterseniz buradan bakabilirsiniz diyor. Connect now vesaire diyor. Ben close diyorum. Ee, evet diyorum ve kapatıyorum. Şimdi burada yapmanız gereken şu. Yani artık sisteminiz kuruldu. Buraya gelip aratma bölümüne S S M S yazdığınızda zaten stüdyonuz çıkıyor. Stüdyomu açtım. Stüdyom açıldığında ilk başta şöyle bir ekran gelecek size. Evet, aynen bu şekilde bir ekran gelecek. Ben az önce kapattım. Normalde sizin şu S Q L Server Authentication değil de şöyle Windows Authentication olacak. Şurada da sizin e, bilgisayarınızın yapısı ve S Q L Express diye bir isimlendirme ile e, server'ınız ayağa kalkmış olacak aslında S Q L depolama yeriniz. Buradaki normal yere, yani Windows Authentication bölümündeyken Connect dediğinizde şöyle bir yapı çıkıyor. Gördüğünüz gibi buradaki durumlar beliriyor. Burada bir database'imiz var. Burada bir secure var. Burada bir server object var. Burada management var. Replication var falan filan. Buraları geçiyorum. Bizim öncelikli olarak ilgileneceğimiz yerler şu. Database. Daha sonrasında secure ile ilgili de gerekli kuralları vereceğiz. Yani diyeceğiz ki işte şu kullanıcı girdiğinde sadece şu işlemleri yapabilsin. Veya bizim S Q L'imiz belirli dönemlerde bu işlemleri yapabilsin şeklinde buradaki secure kurallarını verebileceğiz. Şimdilik burayı da kapatıyorum. Ee, buradaki ekrana geldiğimizde database'imiz var. Database'imizin içerisine geldiğimizde burada yeni database oluşturabiliriz veya var olan database'leri inceleyebiliriz. Örnek burada test diye bir database'im var. Bir tablom var. Buradaki tabloma bakıyorum. Tablom yokmuş.
Buraya bakalım, tabloma bakalım. Burada user diye bir tablo oluşturmuşum. Bunu şuradan örnek olarak açmak istediğimde şöyle bir ekran var. Biz bu ekran üstünde temel işlemlerimizi yapacağız. Buradan F beşe bastığımda da çalışacak. Şu an benim database'im böyle oluşmuş. Tablom, düzeltiyorum. Tablomun içerisinde de hiçbir verinin olmadığını görüyorum. Buradan sonraki işlemleri biz zaten kurulum aşamasından sonraki işte ilk tabloyu oluşturma, ilk database'i oluşturma, işte D M L, e, fonksiyonları, D Q L fonksiyonları, D S L miydi? D S L fonksiyonlarını sırayla yapacağız. Bu videoluk bu kadardı. İyi seyirler dilerim.